Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez. Ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasip işlemini anlatacağım. Nasip işlemi, nasibiniz bozulduysa ve bunu düzeltmek için yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı ekran görüntüsü aldıktan sonra bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen bütün nasibiniz, her şeyiniz açılmış olacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Özel bir yol gösterelim. Ona göre daha faydalı işlemler de yapılabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar.